Merhaba, otuz bir Temmuz altı Ağustos tarihleri arası BİM'e gelecek aktüel ürünleri inceleyelim. Resmi katalogdan indirim haberlerini kaçırmamak için kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. İyi seyirler. Islak havlu yüzlü yirmi yedi lira. otuz adet Protex orta boy otuzlu çöp torbası yirmi iki lira elli kuruş. elli adet mister Green temizlik havlusu ellili otuz iki lira elli kuruş. bin iki yüz elli mililitre Domestos çamaşır suyu elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. üç litre Bingo yumuşatıcı soft yetmiş yedi lira. beş kilogram Omotoz deterjan iki yüz yirmi lira. dört adet Power B alkalinli ince pil dörtlü yirmi lira. dört adet Power B alkalinli kalem pil dörtlü yirmi bir lira. elli mililitre Colgate diş macunu otuz altı lira elli kuruş. Golden Rose maskara çeşitleri seksen bir lira. beş yüz mililitre Blendax şampuan altmış dört lira elli kuruş. yüz elli mililitre Axe deodorant bay seksen dokuz lira yetmiş beş kuruş. iki yüz elli gram Peysan peynir helvası Trakya yirmi dokuz lira. Derya ton balığı altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş. dört yüz altmış gram bal parmak balkovan süzme çiçek balı yüz kırk lira. bir kilogram efsane pirinç Yasemin kokulu otuz dokuz lira elli kuruş. beş kilogram efsane un buğday yetmiş iki lira elli kuruş. sekiz yüz gram inci az tuzlu siyah zeytin yüz on üç lira elli kuruş. bir buçuk litre içim ayran kırk bir lira elli kuruş. bir buçuk litre eker ayran elli lira elli kuruş. iki litre torku ayran elli altı lira. bir litre dost yarım yağlı süt yirmi dört lira elli kuruş. üç yüz elli gram Pervin tereyağı kozalak yüz dokuz lira. üç kilogram dost tam yağlı yoğurt doksan dokuz lira. bir kilogram Aknaz tam yağlı beyaz peynir yüz otuz dokuz lira. beş yüz gram Binvezir tam yağlı taze kaşar peyniri yüz on dokuz lira. beş yüz gram Teksüt tam yağlı tost peyniri yüz otuz dokuz lira. beş yüz gram Altın Kılıç tam yağlı tost peyniri yüz yirmi dokuz lira. beş yüz gram içim tam yağlı tost peyniri yüz otuz dokuz lira. beş yüz gram tam yağlı tost peyniri yüz otuz dokuz lira. otuz bir Temmuz altı Ağustos arası gelecek ürünlerin tamamını inceledik. Resmi katalogdan indirim haberlerin kaçırmamak için kanala abone olabilir ve beklediğiniz ürünleri yorumlara yazabilirsiniz.